Hı, bunu da açabiliriz. Oje kurutucusu da burada. Merhaba arkadaşlar. Burası benim nail art yani tırnak sanatı dükkanım. Burada hem tırnakları güzelleştiriyorum hem de isteyen olursa makyaj yapabiliyorum. Ve birazdan randevum da gelmek üzere.
Geldim bile.
Hoş, hoş geldin Ayşe.
Merhaba Ümit. Hoş bulduk.
Evet. Ne yapıyoruz?
İlk önce bir manikür. Oje sürdürmek istiyorum. Daha sonra da belki saçma bir şey yaparız diye düşündüm.
Hmm, tamam. İstersen ilk önce renk seçelim.
Hmm.
Ee,
<gasps> Ay bunlar ne kadar güzelmiş böyle. Simli simli rengarenk.
e, Ayşe istersen onlardan da sürebilirim ama bunlar çocuklar için ve aynı zamanda da sürdükten sonra bunlar soyuluyorlar.
Hmm, anladım. Soyularak çıkartılıyor yani.
Hı hı.
Çocuklar için. Peki. Yetişkinler için olanı o zaman.
Onlar da bu tarafta.
Hmm, turkuaz, açık pembe, simli. Hmm, ah, bu renk çok güzel.
Hmm. Doğal pastel bir renk seçtim. Eğer istersen onu bir de şöyle simle kombinleyebilirim.
Neden olmasın?
Hadi başlayalım. İlk önce şöyle örtümüzü serelim. Ve biraz da törpüleyelim. Şu kenarlardan
Hı hı.
şu çıkıntıları alalım ki oje sürdüğümüzde daha güzel dursunlar. Ve bunları bıraktığımız zaman zamanla tırnaklar daha kolay kırılıyor. Ve törpünün de ince tarafını kullanıyorum. Kalın değil. İşte bitti. Şimdi güzelce temizleyelim.
Törpü harika oldu.
Evet. Ve ojeye başlayabiliriz.
Kuruduktan sonra üzerine sanırım bir kat daha geçecek.
Hı hı. O zaman daha net olacak rengi. Sıra diğerinde. Hı. Birinci kat bitti.
E, bu parmağıma niye sürmedin?
Çünkü oraya bu simli ojeyi sürmek için önce altına koyu bir renk sürmek lazım.
Peki anladım.
Hı.
Hı. Çok güzel oldu. <laughs>
Şimdi biraz kurutalım. Direkt elini sokup bastırabilirsin. Hı. Bu elin kururken gel bakalım diğer eline geçelim. Şimdi ikinci kat. Önce simliği sürelim. Hı.
Harika.
Evet, oje tamamdır. Ee, bir de saç.
Evet, e, şunu beğendim ben. Burada bir saç maskarası gördüm.
<laughs> Bu da çocuklar için Barbie'nin serisinden.
Evet. Şöyle saçımın ucuna hafif geçebiliriz.
Tamam, bir bakalım. Önce şu tarakla şöyle bir düzleştirelim. Önce şu kadar yeter galiba. Önce saçlarını bir düzeltelim. Hı hı. Hı hı. Bu tamam. Şimdi maskarayı kullanalım. Biraz daha alalım.
Harika. Hı?
Bunda, bu ürün de yeni geldi ve yeni ilk defa kullanıyorum.
Evet.
Evet, boyadık. Şimdi de fırçayla yedirelim.